Levent Hocam gerçekten çok da kıymetli bilgiler verdi ve konu çok derin ve anlamlı olduğu için gerçekten süreyi biraz geçti. Ben böyle kibarca bir kez uyardım.
Özür dilerim.
Artık şöyle, e, konu kıymetli olduğu için bir şey diyemiyoruz. Son on dakikanızdan biraz <laughs> kırparak telafi edeceğiz onu. E, şimdi çok kıymetli birkaç şey söyledi. Zaten soru cevap bölümünde onu tamamlayarak ayrıntılandıracak. Belki de Genel Başkanımızın açtığı yoldan bunu tamamlamış da oldu. Sanırım birazcık bu bizim kavramlarla ilgili problemimiz olması dolayısıyla da sorun yaşıyor olabiliriz. Yani siz altını çizdiniz. Hani idari vesayet bazen siyasi vesayetle de e, bu özerklikle de karıştırılıyor olabilir ve hani burada hakikaten bahsettiğiniz şeyin e, yani bir e, siyasi vesayet olabilir ama idari olarak özerk olması gerekiyor. Yani bunu e, altını çizerek aslında doğru tanımlamak gerekiyor sanırım ki siz söylediniz ve hakikaten istisnanın yüz elli dört kez kullanılmış olması artık onu istisnadan çıkartıp bir kural haline de dönüştürebiliyor. Belki de Yerel Reform Girişimi Derneği'nin derslerinden birisi de bu, e, yok etmek mümkün olmayabilir gerçekçi olmak gerekirse ama minimize etmek için e, ne yapılabilirin hakikaten arkasına düşmesi gerektiğini tekrar görmüş oluyoruz. E, hocam e, çok teşekkürler bu hem kavramların hem çerçevenin içini doldurduğunuz için. Estağfurullah, aslında hani siz kusura bakmayın, daha çok da dinlemek istiyoruz e, sizi. Onunla ilgili e, hakikaten çok kıymetli bilgiler verdiniz. Şimdi biz burada idariden devam edip aslında maliye geçerken de bu ikisini de çok uygulamayla da harmanlayabilecek çok kıymetli birine ben sözü vereceğim. Burada e, birçok kişinin zaten tanıdığı sevgili Sayın Bülent Baratalı, e, kırk yedi yılında Urla'da dünyaya geldi, İzmirli. İstanbul Hukuk Fakültesinden e, mezun oldu. İzmir Barosu'na kayıt olarak serbest avukatlık yaptı. Baro Genel Sekreterliği görevini yürüttü. yetmiş yedi seksen bir Türkiye yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Urla Belediye Başkanlığı yaptı. doksan dört doksan sekizde, e, tekrar seçimlerde belediye başkanı seçildi. doksan sekizde Ha, seksen dört, çok özür diliyorum. Çünkü o düzeltmeniz şu açıdan da önemli. Siz hem seksen öncesi hem seksen sonrası, onun altını çizecektim. O sırada yanlış söyledim. Ee, ikisinde de belediye başkanlığı yapmış biri olarak aslında bunu en somut değerlendirebilecek insanlardan birisiniz. O anlamda da çok kıymetli. Daha sonrasında doksan sekiz, e, İl Kongresi'nde il başkanı, iki bin iki yerel seçimlerinde de tekrar hem yirmi iki hem de yirmi üçüncü dönem İzmir Milletvekilliği yaptı. Ee, şimdi Sayın Başkanım, sizin, e, bu idareden maliye hem uygulamayla bütünleşen yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Çok teşekkürler. Sözü size veriyorum.
Çok teşekkür ederim. <clears throat> Sayın Genel Başkanım, belediye başkanlarım, daha önceki Büyükşehir Belediye Başkanım, milletvekili arkadaşlarım, mevcut belediye başkanlarım, daha önce görev yapmış olan belediye başkanlarım, çok değerli dostlarım, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz şahsında Büyükşehir çalışanları ve sivil toplum örgütleri, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinize, sizlere de saygılar sunuyorum, panelistlere. Sizin de ifade ettiğiniz gibi benim uzun bir belediyecilik dönemim var. yetmiş yedi yılında Urla Belediye Başkanı oldum. O zaman bin dokuz yüz altmış bir Anayasası vardı ve bin beş yüz seksen sayılı Belediyeler Kanunu vardı. Dönemim bitmeden seksende askerler tarafından görevden alındım. Bir buçuk satırlık bir, e, yazıyla bayrak harekatı nedeniyle görevden alındınız diye yazıyordu. Görevden alınmakla kalmadık. Yüce devletimizin bütün hapishanelerini, cezaevlerini, işkencehanelerini dolaştık. Ama halkımız beni üç kez daha belediye başkanı seçti. Sonra parlamenter seçti. Yani Nazım'ın dediği gibi hem İkbal koltuklarında hem de işte diğer koltuklarda oturan bir arkadaşımızın. Yani altmış bir ve bin beş yüz seksenle çalıştım. seksen dörtte ise seksen iki Anayasasıyla ve yeni kanunlarla çalışmaya başladım. E, çok ilginçtir. Parlamenter olduktan sonra da iki bin beş yılında Plan Bütçe Komisyonu üyesiyken bu şimdi yürürlükte olan kanunlar önümüze geldi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsü olarak Belediye Kanunu'nda, Büyükşehir Kanunu'nda, İl Özel İdaresi Kanunu'nda ve, e, Mali İdareler Birlikleri Kanunu'nda görev yaptım. Şimdi bunu şunun için söylüyorum, iki taraflı bir mukayese yapmak için. Sayın Genel Başkanımız az önce söyledi. Anayasanın yüz yirmi yedinci maddesindeki vesayet, yani denetim kavramı altmış bir Anayasası'nda yoktu. Askerlerin yapma denilmelerine rağmen, yani akademik, e, üniversitelerin yapma demelerine rağmen yaptıkları bir olaydır. Yani vesayet. Vesayet nedir? Bir kamu yönetiminin diğer kamu yönetiminin yaptıklarını gözetmek, denetlemek, e, gerekirse kanunda yazmıyor ama yerindelik denetimi yaparak o kamu tüzel kişisinin yerine geçerek onun yaptığı bütün eylem ve işlerini yapmaktır. Bu, e, altmış bir Anayasası'nda yoktu.
Şimdi madem belediyelerde ve özel idarelerde e, vesayeti konuşacağız, o zaman bunlar nedir? Bunlar anayasanın yüz yirmi üç, yüz yirmi altı ve yüz yirmi yedinci maddelerinde yazılı kamu tüzel kişileridir. İdarenin bütünlüğü adı altında bir idari bir mekanizmamız var. Devlet dediğimiz merkezi yönetimi kullananlar var. Bir de yerel yönetimi kullananlar var. Bunlar anayasamıza göre idarenin bütünlüğü içinde iller idaresine bağlı olarak yetki